Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Namazı terk edenin hükmü. Namazı terk eden kısımlar, namazı terk edenler iki kısım üzeredirler. Namazın varlığına inanmayıp inkardan dolayı terk eden, birincisi eğer namazın varlığına, vacip oluşuna, farz oluşuna inanmayıp inkar ediyorsa inkar edenin hükmü mürtedin hükmü gibidir. Mürtedin durumu nasılsa o da öyledir. Namazın varlığına inanıp tembellikten dolayı terk eden ikinci kısımdaki durum, namazı terk eden kişi eğer namazın vacip, farz oluşuna inanıyor, tembelliğinden dolayı terk ediyorsa hemen tövbeye çağrılır. Eğer tövbe edip namaza başlarsa herhangi bir ceza verilmez. Ancak tövbe edip namazı kılmazsa hadden ceza olarak öldürülür. Onun hükmü Müslümanların hükmü gibidir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve ashabi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.